Merhabalar. Kolloidal gümüş, daha doğrusu gümüş toksik midir? Zehirli bir metal midir? Ağır metal midir? Ben size bunun cevabını vereyim kısaca. Şimdi piyasada bunlarla ilgili bir sürü saçma sapan bilgi dolaşmakta. Her konuda olduğu gibi çok şaşılacak bir şey yok. Önce şunu söyleyeyim. Bu kolloidal gümüşü ve altını Türkiye'ye tanıtan benim, ilk defa Siva derm markası altında bunu piyasaya sunduk. İlk zamanlarda sağlıkla ilgili içilebilir olarak tarım ve köy işlerine bağlıydı. Ancak daha sonra kanunlar değişti ve Sağlık Bakanlığı'na geçti bu durum. Dolayısıyla şu anda içilebilir olarak satılmıyor. Ne işe yarar? Zehirli midir, değil midir? Hakikaten anlatılan gibi mi? Kısaca anlatayım. Pek kısa olur mu bilmiyorum. Ben kısa video yapamıyorum ama deneyeceğim. Şimdi bu kolloidal gümüş, gümüş daha doğrusu toksik bir madde değildir. Aynı zamanda böyle profesör unvanına sahip insanların çıkıp konuştuğu gibi ağır metal de değildir. Periyodik cetvele bir bakacak olursanız zaten ağır metal olmadığını da görürsünüz. Yani bunu benim ispatlamak gibi bir şeyim yok. Çok salakça bir şey olur. Metaller üçe ayrılır. Asil metal, yani soy metal, yarı soy metal ve ağır metal. Ağır metallerin tartışmasız bir şekilde çok hücreli canlılarda epeyce zararlı olduğunu zaten biliyoruz. Ama tutup da metal diye kolloidal gümüşü ya da altını ya da ne bileyim platini bu sınıfa sokmak ya insanların aklıyla dalga geçmek gibi bir şey. Sağlığıyla oynamak yani açıkçası. Toksik değildir, olması da mümkün değildir. Yarı soy metaldir gümüş. Altın tam soy metaldir. Ve bunların canlıların sağlığında çok ciddi faydalı etkileri vardır. Nereden çıkıyor peki bu söylentiler? Zamanında esasında bu kolloidal gümüş ve altın gibi şeylerin eskiden tıp kitaplarında yeri vardı. Ancak Carnege Group'la Rockefeller birleşip bunu şeyden çıkardılar. Yani ilaç firmalarını tekelleştirdiler. İlaç firmalarını tekelleştirdikten sonra bu tıp eğitimi veren fakültelerde ki müfredatı kendileri hazırlamaya başladılar. Ve işe yarar bilgilerin tıp kitaplarından birçoğunu çıkardılar. O dönemlerde zaten işte bu karyopraktikten tutun da Biyoenerji uzmanlarına kadar birçok insan şarlatan diye yaftalandı. Bazıları hapse girdi. Neredeyse tamamı işsiz kaldı ve gümüşün faydalarını da kitaplardan çıkardılar. Ne öğrenmeye başladı ondan sonra doktorlar? Hangi ilacı hangi hastaya nasıl reçete ederiz? Olay bundan ibaret. Zamanında bundan birkaç sene önce Danimarka Üniversitesi'nde bir araştırma yapılmış. Kolloidal gümüşün toksik olduğu söyleniyordu. Ben bununla ilgili yıllar önce, yani bu bilgi ortaya, makale ortaya çıktıktan hemen sonra bir makale yazmıştım. Onun linkini aşağıya koyarım. Orada daha detaylı bir şekilde anlatıyorum çünkü burada kısa keseceğim. Ne deniyor orada? Bazı araştırmalar yapmışlar. Laboratuvarda deney yapıyorsunuz. Şimdi laboratuvarda yapılan deneyde siz insanın bir parçasını alıyorsunuz. Yani bir hücreyi alıyorsunuz. Bir petri kabında işte 12 saat boyunca bir kolloidal gümüşe maruz tutuyorsunuz ki kullandıkları kolloidal gümüş de hakikaten saf gümüş müdür, saf su mudur, nasıl yapılmıştır onu bilen yok. Yani <clears throat> 10 ppm olduğu söyleniyor ki öyle midir onu da bilen yok. Ne olduğunu bilen yok. Yani sadece bilimsel makale adı altında hiçbir şekilde bilimsel olmayan bir makale yayınlanıyor. Bir atıp tutmaktan ibaret. Ne yapıyorlar? 12 saat boyunca bunu şeye maruz tutuyorlar, bir hücreyi. Şimdi bakın, insan vücudu sürekli olarak kendini yenileyen bir yapıdır. Ve her şey her an vücutta değişir. Siz tutar da ölü bir hücreyi alıp buna tabi tutarsanız ne olur? Korozyona uğrayabilir. Aynı deneyi kolayla ya da kahveyle yaparsanız da aynı sonucu alırsınız. Yani bu neye benziyor biliyor musunuz? Diyelim insanın suya ihtiyacı var. Sen alıyorsun adamın kafasını suyun içine sokuyorsun, ölene kadar bekletiyorsun. Boğuluyor tabii orada. Ondan sonra da diyorsun ki bakın su insanlar için zararlıdır. Aynı saçmalık, hiçbir farkı yok. Yani bugüne kadar hiçbir şekilde mantıklı bir bilimsel deneyle kolloidal gümüşün insanlara zararlı geldiği ispat edilememiştir. Zaten kimin ne dediği önemli değil. Dünyada her ne kadar Türkiye'de hala yeni yeni tanınıyor olsa da bütün dünyada bunun milyonlarca kullanıcısı var. Becerebilenler evde kendileri de yapıyorlar. Ama şimdi bu kullanıcıların hiçbir tanesinde bir tane vaka çıkardılar Paul Karason diye. Yalan. Tamamen yalan üzerine kurulu. Adam yanlış yöntemlerle kendi kendine bir şeyler yapmış ve argyria denen bir rahatsızlığa sebep oluyor. Argyria aslında sadece renk değişimidir ciltte, pigmentlerle alakalı. Ciddi olarak size sağlıksız yapmaz ama renginiz değişir. Böyle mavi mor bir acayip bir renge sahip olursunuz.
Bunu örnek almışlar. Yani milyonlarca insanın arasından cımbızla bir tane çekip, o da nasıl yaptıysa çok şüpheli, işte tartışmalı. Bir de Rosemary var. Rosemary de direkt kolloidal gümüş kullanmıyor. Başka bir cilt hastalığına sahip o da. Onu da buna karşı. Yani iki tane örnek veriyorlar. İkisi de yalan. Tamamen manipülasyondan ibaret. Dolayısıyla gümüş ağır metal değildir. Bunun cevabını verdim ve insanlar için çok sağlıklıdır. Einstein'ın bir lafı var. Şimdi diyor ki hiçbir sorun onu yaratan bilinç seviyesinde çözülmez, çözülemez. O sorunu yaratan zaten o bilinç. Yani siz bu cevabı doktorlardan almayı bekliyorsanız çok yanılırsınız. Yani doktor çünkü zaten modern tıp zaten bu sorunu yaratıyor. Bunun bu sorunu çözmesi mümkün değil. Farklı yerlere bakmanız gerekir. Ayrıca neyin toksik, neyin şifa olduğu da çok karışık bir durum. Paracelsus'un söylediği bir laf var. Zehir miktarla ilgilidir diyor. Neyi ne kadar kullandığınız da önemli. Dediğim gibi ben bu daha önce yazdığım makalenin linkini aşağıya koyacağım. Merak edenler girip okuyabilirler. Şimdilik size sağlıklı günler. Tekrar görüşürüz.